Motorcunun akibeti Arslan sıfır yedi. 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 Motorcunun akibeti Arslan sıfır yedi.
Arslan sıfır yedinin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bu bölümümüzde, bu tanıtımımızda herkesin çok fazla haşır neşir olmadığı, pek fazla bilinmeyen bir modelle beraberim. Ee, motor görünüş itibariyle naked, kaslı bir görünümü var. Ee, fakat bilindik bir motosiklet değil. Onu söyleyeyim. Evet, motosikletimiz Regal Raptor üç yüz ellilik Regal Raptor. Burada Antalya'da Özgür kardeşimize ait motosiklet. Dedik bunu bir deneyelim bakalım. Bilmeyen arkadaşlarımız için göstermiş oluruz dedik. Ve bindik gidiyoruz. Arkadaşlar motor, motosiklet çok heybetli. Yani deposu, şekli, direksiyonu, gidon, yani çok heybetli bir motosiklet. Ve bir o kadar da gidişi var. üç yüz elli cc. Şu anda üzerinde e, stok egzoz yok. İki tane sonradan yapılma bir egzoz var. O yüzden biraz egzoz performansı var üzerinde. Yani heybetli ve keyifli bir motosiklet. Alışık, alışık olmayan bir model olduğu için göze farklı geliyor, sürüşe farklı geliyor ister istemez. Güzel yani, keyifli bir makine bence. Gaz alışı falan gayet güzel. Seri.
Motosikletin şu an tam kuru ağırlığını bilmiyorum ama e, bayağı ağır bir makine. Ama genel baktığımızda oturuş ve sürüş olarak çok rahat. Arkadaşlar bazı yerlerde rüzgarı tam fark edemiyorum. O yüzden sesim biraz e, sesimi almayabilirsiniz rüzgardan dolayı. E, bu yüzden sizden özür diliyorum. Çünkü mikrofon olarak henüz şey yapamadık, çözüm bulamadık. Intercom siparişi verdim, onu bekliyorum. İnşallah ondan sonra çözeceğiz bu meseleyi. Ama dediğim gibi şimdilik rüzgarın nerede şiddetli nerede şiddetsiz olduğunu tam bilemediğim için bazı yerlerde konuşmam, konuşmamı duyamayabilirsiniz. Sesimi alamayabilirsiniz, özür dilerim. Ama şeyi çok sevdim. Şu gaz alışı var ya. O gazdaki tepki, e, viteslerdeki tepki gayet çok güzel yani bence. Bir altı yüzlük makine gibi randımanı var. Zaten keza ses de öyle. Yani ses insanı tatmin ediyor bence. Böyle tok, güzel bir egzoz sesi var makinede. Ee, bilmiyorum ya, çok rahat ve kullanışlı bir şey. Ben çok sevdim bunu yani. altı, beş, dört. Lan Mercedes üstünden geçeyim mi? Oğlum sağdan sağdan gidecek uğraşıyorum bak. Evet, sanırım beş vites motosiklet. altıyı bulamadım. Varsa da ben sokamadım. Sanırım beş vites.
Bu İngiltere'de bir tane adam var. Royal Jordanian diye. Husqvarna dokuz yüz doksan R kullanıyor. Onun mesela egzoz sesine bayılıyorum böyle. Duruyor ışıkta bir koyuyor. Millet yerine zıplıyor falan. Hadi abla, hadi abla. Kız durakta oynuyordu ya. Müziği takmış kulaklığı, kendinden geçmiş. Evet, motosiklette bu arada xenon far var. Bembeyaz on numara. Çok sağlam gösteriyor. Manevrası güzel. Oo, patır patır patır. Ne güzel patlıyor ya. Aynaları gördüğünüz gibi sonradan takma. Modifiye amaçlı bir ayna. Kendi orijinal aynası değil. Hani benim motordaki aynalardan. Arkayı gayet net görüyorum yani, sıkıntı yok. Konyaaltı Beach. Hey Beach. Şu Ramazan'ı bitirdik mi denizdeyim. Hep Konyaaltı'ndayım arkadaşlar. Buyurun gelin. Beraber yüzek. Evet, motosiklet hakkında e, benim izlenimlerim bunlar. Oturuşun rahatlığı var. E, gidon tutuşu, gidonun duruşu gayet nezih, on numara. Manevrası güzel motosikletin. Duruşu güzel. Gaz, e, gazın tepkimesi çok güzel. Egzozla beraber çok güzel bütünleşiyor. E, zaten gerisi artık e, hani motor kısmından veya mekanik kısmından herhangi bir sorunu varsa o sahibine yansıyan bir durum. Onu pek de aşikar değilim. Pek de net bilmiyorum. E, benim gördüklerim motosiklet hakkında bunlar. Genel. Yani bence keyifli bir makine.
Evet arkadaşlar, burada kesiyorum videoyu. Direkt tanıtımdan devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Karşıda bir olay var. Polisler, polisler falan. Evet, görüşürüz. ArslaN sıfır yedinin yeni videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtım videomuzda az önce sürüş yaptığımız Regal Raptor üç yüz elli S P T var. Evet, motosikletin üzerindeyken biraz bahsettik. Motosiklet çok heybetli ve çok kalıplı duruyor. Ee, benzin deposu olarak e, lastikler, işte ondan sonra koltuk, yani çok geniş ve heybetli duruyor. Ee, bu da insanı cezbediyor. Hem uzun yol olsun, hem sürüş kolaylığı olsun. İnsanı kendine çekiyor. Zaten sahibi arkadaşımız da bu şekilde almış motosikleti. Ee, benzin deposuna değinmek istiyorum. Gerçekten çok büyük ve çok geniş. yirmi sekiz litre benzin alıyor. Şaka gibi. Yani onu koyun, benzini unutun yani o şekilde. Ondan sonra önler çift kaliper görüyorsunuz. Arka keza tek disk. Yine güvenlik açısından, fren açısından güzel. Ee, bu motosikletin bu heybetli duruşuna, ağırlığına nazaran bir sıkıntısı var. O da manevra kabiliyeti çok düşük. Çok ağır kaçıyor. Hani net manevra yapamıyorsunuz motosiklette. Motosikletin üzerinde e, stok egzozlar yok. Sonradan taktığımız egzozlar var. Bunlar da e, tekrar sürüşte gördünüz. Böyle güzel bir hoşnut ses katıyor. Farkındalık yaratıyor. Ani doldur boşaltlarda bir patır patır böyle patlıyor. O da sizin nerede olduğunuzu belli ediyor motosiklette. Ondan sonra e, hız olarak fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. Tamam, üç yüz elli C C makine ama e, şekil endam olarak, sürüş olarak enduro tarzına kaçtığı için çok böyle süratlerde bir şey beklemeyin. Ama bunun dışında uzun yollarda, şehir içinde çok rahat. Çünkü koltuğun e, bu geri çıktısını görüyorsunuz. Çok rahat, tam oturuş pozisyonu ve motoru kaplıyor. Dizler tam depoyu kaplıyor. Çok rahat kullanıyorsunuz motosikleti. Yani bu ağırlığın yanında, bu heybetin yanında çok kolay bir kullanışı var. Ee, denedim, gördüm zaten. Elcikler, manetler sonradan takılma modifiye amaçlı kırmızı elcik ve manetler var. Keza aynaya değinmiştim. Ayna da tekrar modifiye amaçlı takılan aynalardan, orijinal değil. Ee, aydınlatması, sinyaller gayet e, net. Zaten motosiklette xenon far var. Beyaz, e, net görünüyor. Güzel aydınlatıyor sağa solu.
Evet arkadaşlar, bu motosikletimiz iki bin on bir model ama iki bin on üçte trafiğe çıkışlı. Şu anda bayi satışları on dört buçuk civarı ve motosikletimiz karbüratörlü. Ee, ortalama otuz ve otuz beş kuruş arası yakıtı var. Ee, biraz rahat sürüşün yanında biraz da tabii yakıtta artık harcıyorsunuz.
When you're alone, life can be a little rough. It makes you feel like you're three foot tall. When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch your fall. Three foot tall. Like you're three foot tall. Three foot tall.
Yeah, yeah. <laughs> Stress out, waking up, it's time to get it. Ain't no room for the haters, ain't got time for jealousy. I'm too focused on the music, the money, and where I'm headed. If it rain on my parade, I'ma get an umbrella. <laughs> Fuck all they damn opinions. Never really been the one to listen. Ain't no one else in the world on my vision. Still I want the distance and stay driven. Gotta go for it, do or die. I can't slow down, I feel too alive. I'ma chase my dreams, fuck a suit and tie. If you walked in my shoes, you would lose your mind. Got the blood of a champion in my veins. I ain't following nobody, I'm in my own lane. Live a day in my life, come and feel my pain. I'm balling out like LeBron and Dwayne in overtime. All my life, time to turn it up into overdrive. Gotta live your life with a
Evet, arka amortisör burada, ortada. Göbekte olduğu için arkası çok rahat. Sekiyorsunuz arkada resmen. Arka disk dedik. Önler çift dedik. Frenleme açısından bir sıkıntı yaratmıyor sizlere.
Evet. Evet, motosiklet e, sürüş yaparken söylemiştim. Hani altıyı acaba ben mi bulamıyorum? altı var da ben mi sokamadım diye baktım da altı yokmuş, beş vitesmiş. Bunu da aktaralım. Motosiklet beş vites. Ee, diğer bir dezavantaj ise motosiklette yakıt göstergesi yok. Ee, vites göstergesi var ama yakıt göstergesi yok. Bu gerçekten bir eksik. Çünkü yakıtın ne zaman nerede ne olacağını bilemiyorsunuz. Ee, bunu düşünmemişler. Artık onu koyduğunuz yakıta göre kendiniz takip edeceksiniz. Evet, motosikletin sahibi Özgür arkadaşımıza kazasız belasız sürüşler diliyoruz. Ee, motosikleti gerçekten çok heybetli ve çok sağlam bir cihaz. Güle güle binsin inşallah. Evet arkadaşlar, her zaman söylediğimiz gibi korumaları her zaman kullanın. Korumalı elbiseler, ekipmanlar, kask. Ertelemeyin bu işleri. Hayat sonra geri gelmiyor. Trafikte işimiz zor. Bunu net biliyorsunuz. Görüyorsunuz, izliyorsunuz, yaşıyorsunuz. İhmal etmeyin. Evet, kendinize çok iyi bakın. Regal Raptor'la sizlere veda ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.